Eğer zengin bir kadınla evlenirsem hayatım kurtulur diye düşünmüştüm. Her şeyin bir anda böyle değişeceğini nereden bilebilirdim? Kahretsin, Suraj Pratap Sindiya'nın oğlu olduğumu bilseydim bu kadına asla dönüp bakmazdım. Bana piyango çıktı ama ne yazık ki bu kadın benim başıma kaldı, bırakmıyor.
Hayallerim benimle saklambaç oynuyor. Sen benim içimi hayallerle doldurdun. Sonra da onları paramparça edip beni yapayalnız bıraktın Yaş diye. Bugün içinde bulunduğum durumun sorumlusu sadece sensin.
Bu ses ne?
Ben bakarım. Burada kimse yok.
Ne oldu? Senin bu saatte burada ne işin var? Yani her şey yolunda değil mi?
Evet, evet. Benim uykum kaçtı ve buraya geldim. Başka bir şey yok.
Bugün yaşadıklarını bir daha yaşamayacağına söz veremem. Ama bildiğim bir şey var ki, hatta bundan çok eminim, o da Tanrı'ya güvenmen gerektiği. İşita, senin çektiğin acılar bana yabancı değil. Ama sanıyorum benim çektiklerim seninkilerin yanında çok basit kalır. Ama sana söz veriyorum, bundan sonra yaşayacağın dertler ve acılar azalacak.
Yanılıyorsun. Yani söylediğin sözler bana çok iyi geldi. Yaralarıma merhem oldu. Belli oluyor ki benim acılarımı anlıyor ve beni düşünüyorsun Yaş. Gecenin bu saatinde beni sakinleştirdiğin için çok teşekkür ederim Yaş. Arti ve senin her şeyi düzeltebileceğinize olan güvenim sonsuz. Siz ikinizin bütün haksızlıklara engel olup dertleri bitirebileceğinize çok inanıyorum. Doğrusunu istersen ikiniz de çok iyisiniz ve kalpleriniz çok temiz. Birbirlerini gerçekten seven, birbirleriyle ilgilenen ve birbirini anlayan bir çift olmak herkesin kaderinde yok yer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.